Evet canlarım, üçüncü günle sizlerle beraberiz. A Y T kampımız devam ediyor. İkinci dereceden denklemlerde arkadaşlar iki bilinmeyenli denklem tipi sorularını çözeceğim bugün sizlerle beraber. Birinci soruyla hemen başlıyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar şunu yapalım. Bakın alt alta bunları yukarıyı kaçla çarpalım? üç ile çarpıp toplayalım. üç ile çarptığım zaman y kareler zaten birbirini götürecek değil mi arkadaşlar? Götürecek. üç x kare, iki x kare daha kaç edecek burası? beş x kare edecek. Eşittir. üç kere beş on beş. beş daha kaç eder? yirmi. X kare eşittir buradan kaç çıkar arkadaşlar? dört. X eşittir ikiye. X eşittir ne çıkacak karşıma? Eksi iki. Şimdi bunları götürüp yukarıda yerlerine yazalım. X yerine şu denklemde, birinci denklemde yazarsam arkadaşlar iki yazdığım zaman ne olur? ikinin karesi artı y kare eşittir beş eder. Y kare eşittir bir eder. Y eşittir bire, y eşittir ne çıkar? Eksi bir çıkar. Tamam mı? Yani demek ki x eşittir iki için y bir ya da x eşittir iki için y ne çıkarmış arkadaşlar? Eksi bir çıkarmış. Devam ediyorum. Şimdi bir de ne yazıyoruz arkadaşlar? Burada eksi iki yazıyoruz. X yerine eksi iki yazarsak eksi ikinin karesi kaç eder? dört. Artı y kare eşittir arkadaşlar. Ee, yine beş eder. Y kare eşittir bir eder arkadaşlar. Y eşittir bire, y eşittir ne çıkar yine? Eksi bir. Yani x eksi iki için hemen şunun yanına iliştireyim şuraya. X eksi iki için arkadaşlar y ne çıkıyor? bir çıkıyor. Ondan sonra e, eksi iki için bir de ne çıkıyor? Eksi bir çıkmış oluyor. Çözüm kümemiz bu dört tane ikiliden ne yapmış oluyor? Oluşmuş oluyor arkadaşlar. Altındaki sorunumuza bakalım. Şimdi şu sorumuza bakalım. Bu sorumuzda arkadaşlar bakın. X pozitif gerçel sayı. Şunun altını bir çizelim. Sisteminde e, sistemin çözüm kümesi şu şekilde bize verilmiş. A artı B toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi y yerine götürüp şunu yazarsam x kare artı dört bölü x'in karesi eşittir on yedi değil mi? Burası on altı bölü x kare eder. Yani x kare artı on altı bölü x kare eşittir on yedi çıkar arkadaşlar. E bununla burayı çarptığın zaman e bunu da burayla çarpabilirsin veya bunun üzerinde de değer verebilirsin istersen ya da, da çarpalım. Burası ne oldu arkadaşlar? X üzeri dört e, artı on altı arkadaşlar e, on yedi x kare, bunu bu tarafa atıyorum. X üzeri dört eksi on yedi x kare artı on altı eşittir ne çıktı arkadaşlar? sıfır.
Buradan burayı eksi bire eksi on altı diye iki parça halinde yazalım. Yazarsak buradan burayı da x kareye x kare yazabiliyorum değil mi? X kareye x kare. Ha, x kare eşittir bire x kare eşittir kaç çıktı buradan? on altı çıktı arkadaşlar. on altı. Burayı silerek yazayım. on altı yazıyorum. Evet. X eşittir bire x eşittir eksi bir. Burada da x eşittir dörde x eşittir eksi dört çıkar. Fakat şuraya dikkat ederseniz işaret pozitif demişti. O zaman negatifleri ne yapmıyorum? Almıyorum arkadaşlar. Bunları götürüp x bir ile dördü şu denklemde yerine yazarsam, yani x eşittir bir için y ne çıkar? dört bölü birden dört çıkar. X eşittir dört için arkadaşlar dört bölü dörtten ne çıkar? bir çıkar. Yani burası neden oluştu? X bir için y dört ya da x dört için y birden ne yapmış oldu? Oluşmuş oldu arkadaşlar. Evet. Gelelim bu soruya arkadaşlar. Bu soruda ne demiş? X çarpı y küçüktür sıfır. Ondan sonra denklem sistemi çözüm kümesi bu şekildedir demiş. A kare eksi b üzeri dördü sormuş. Şimdi burada şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın yukarıyı iki ile çarpıp toplayalım. Ne olur burası? üç x kare. iki y kare ile eksi iki y kareyi topla çıkar gitti. Değil mi? Bunlar birbirini götürdü. Burası yirmi oldu. yirmi yedi çıkmış oldu. X kare eşittir dokuz oldu. X eşittir üçe, x eşittir kaç çıktı buradan? Eksi üç çıkmış oldu. Şimdi buradan arkadaşlar x eşittir üç için alabilecek değerler nelerdir? Şimdi onları inceleyelim. X eşittir üç için üçün karesi yukarıdaki denklemin birinde yerine yazıyorum yukarıda. üçün karesi y kare eşittir ondan y kare eşittir ne çıkar buradan bir. Y eşittir bire, y eşittir eksi bir. Sonra buradan eksi üç veriyorum. Eksi üç, üçün karesi, tekrar eksi üçün karesi, üçün karesiyle aynı şey y kare. Ondan arkadaşlar y kare eşittir bir. Y eşittir yine bire, y eşittir eksi bir çıkar. Bize yukarıda şunu demişti arkadaşlar. Bakın x çarpı y sıfırdan küçük. Ha, x ile y'nin çarpımı sıfırdan küçük olanları alacağız. Yani atıyorum x'i üç aldıysam y'yi kaç alacağım? Eksi bir alacağım. Veya x'i eksi üç alıyorsam y'yi ne alacağım? bir alacağım. Bunlardan birini al diyor. Ve bunları aldığınız zaman üçe eksi bir, eksi üçe bir zaten üçe eksi bir, eksi bire, e, eksi üçe bir bunu oluşturuyor değil mi zaten bize? İkisi de zıt işaretli. Evet, bunlar zıt işaretli olanlar. Götürüp A yerine ne yazıyorum? Mesela şuradaki üçü yazıyorum. üçün karesi eksi eksi birin b üzeri dört. Eksi birin dördüncü kuvveti. Buradan ne çıkar sonuç? sekiz. E, hakeza bunu da yazarsan yine sonuç sekiz çıkar. Eksi üçün karesi eksi birin dördüncü kuvveti, bu da sekiz çıkar. Tamam mı? Her halükarda bu ne çıkar arkadaşlar? sekiz çıkmış olur.
Gelelim diğer bir sorumuza. Evet. Sorumuz bu. Şimdi bu sorumuzda arkadaşlar e, yine bilinmeyeni teke indirmemiz lazım. Şunu bu tarafa atarsam ne olur? Y eşittir x artı iki oldu değil mi? E götür bunu burada yerine yaz. Yani x kare artı arkadaşlar e, y yerine x artı iki yazıyorum. Bunun karesi artı x eksi iki eşittir sıfır. E devam edersem x kare x kare artı dört x artı dört artı x eksi iki eşittir sıfır. E buradan da iki x kare artı dört x x daha beş x. E bundan bunu çıkar artı iki eşittir ne çıktı arkadaşlar? sıfır. E buradan iki x'e x ikiye bir çapraz çapla topla burayı verdim evet. dört x bir beş x ortayı verdiyse e bu ne ile neyin çarpımıydı hatırlarsanız? iki x artı bir ile x artı ikinin çarpımıydı arkadaşlar. Eşittir sıfır. Buradan x eşittir eksi bir bölü iki çıkar. Bir de x eşittir ne çıkar? Eksi iki çıkar. Çözüm kümesini sormuş. Şimdi yukarıda yerine yazıyorum. X yerine eksi bir bölü iki yazarsam şurada arkadaşlar ne olur? Y eksi eksi bir bölü iki eşittir ikiden at öbür tarafa y eşittir iki eksi bir bölü iki. Oradan da üç bölü iki çıkar değil mi bu? üç bölü iki. Devam ediyorum. X yerine bu sefer eksi iki yazıyorum. Eksi iki yazarsam arkadaşlar e, ne olur? E, direkt şurada eksi iki yazalım mesela. Y'si kaç çıkar bunun arkadaşlar? sıfır çıkmış olur. Evet, y'si sıfır çıkmış olur. Çözüm kümesi peki. Bunun çözüm kümesi ne olur arkadaşlar? Ee, x eksi bir bölü ikiye y'si üç bölü iki. Devam ediyorum. X eksi ikiye y'si nedir arkadaşlar? sıfır. Bunun çözüm kümesi olur diyoruz arkadaşlar. Tamam. Gelelim bu sorumuza arkadaşlar. Bunu bu tarafa attım. Ne oldu burası? Atınca y eşittir arkadaşlar beş eksi iki x oldu. Bunu götürüp şurada yerine yazalım. Soruda demiş ki denklem sisteminin sağlayan tam sayı olmayan, buna dikkat ediyoruz. Tam sayı olmayan demiş. X y ikilisi için x eksi y. Şimdi bunu yerine yazdık. X kare eksi beş eksi iki x'in karesi eksi x eksi dokuza eşit. Al x kare eksi birincinin karesi yirmi beş çarpımın iki katı yirmi x, ikincinin karesi dört x kare eksi x eksi dokuza eşit. E, x kare eksi yirmi beş artı yirmi x eksi dört x kare eksi x eksi dokuza eşit.
Şimdi şununla şu ne? Eksi üç x kare. Evet, eksi üç x kare. E burası yirmiden x çıkarsa on dokuz x arkadaşlar. Bunu da bu tarafa atarsan eksi yirmi beş artı dokuz eksi on altı eşittir sıfır oldu. Tamam. Devam ediyorum. Devam ediyorum. E buradan her tarafı eksiyle çarparsam x kare üç x kare eksi on dokuz x artı on altı eşittir sıfır oldu. Buraya üç x'e x, buraya da on altıya eksi on altıya eksi bir çapraz çarp topla orta tarafı veriyor. Eksi on dokuz x'i veriyor. O zaman burası nedir arkadaşlar? üç x eksi on altı ile x eksi birin çarpımı değil mi? Ya buradan x on altı bölü üçe x eşittir ne çıkar? bir. Şimdi bize diyor ki sağlayan, bak sistemini sağlayan tam sayı olmayan x, y. E bu tam sayı olduğu için bunu almıyorum. Tam sayı olmayanları al diyor. Y eşittir ne oluyor? X on altı bölü üç ise y de beş eksi iki çarpı, şimdi burada y'yi biliyoruz değil mi? Şu yani. Şunu alıyorum ben. Evet. Burada arkadaşlar beş eksi iki çarpı on altı bölü üç. Buradan ne olur? İşte beş eksi otuz iki bölü üç eder. Değil mi? otuz iki bölü üç. on beş eksi on yedi bölü arkadaşlar üç kere beş on beş eksi on yedi bölü üç eder. Bize neyi sormuştu buradan? X eksi y'yi sormuştu. X'imiz on altı bölü üçtü. Eksi eksi on yedi bölü üç diyoruz arkadaşlar. Ve burası artı eder. Toplarsak şu ikisini buradan ne çıkar? otuz üç bölü üç. O da ne çıkar? on bir çıkmış olur arkadaşlar. Değil mi? Sonuç. Sonuç bu çıkmış olur. Yani cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Gelelim şu sorucuğumuza. Bu soruda da arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde. Aynı şekilde buradan e, y'yi çekebiliriz. Bunu at bu tarafa. Y eşittir ne oldu? iki eksi x. Bunu götür. Şurada y yerine iki x, x yaz. X kare iki x arkadaşlar eksi üç çarpı iki eksi x eşittir eksi on. Dağıt. X kare artı iki x eksi altı artı üç x eşittir eksi on. X kare artı beş x, bunu buraya atıyorum arkadaşlar. Ee, artı dört eşittir sıfır. Burası da dörde bir. dört kere bir dört topla. X eşittir eksi dörde. X eşittir ne çıktı? Eksi bir çıkmış oldu. E götür yerine yaz. Şurada yerine yazalım arkadaşlar. X yerine eksi dört yazarsan y kaç çıkar? altı. X yerine eksi bir yazarsan y kaç çıkar arkadaşlar? üç. Yani x eksi dört için y altı. X eksi bir için y üç değil mi? Yani burada eksi dörde altı, eksi bire üç. Evet, eksi bire üç. E şimdi B ile D'nin toplamı demiş. B ile D bu. E, toplamı dokuzdur. A ile C'nin toplamı da eksi dört eksi bir eksi beştir. Bu ikisini dokuz eksi eksi beş şeklinde yazarsam on dört sonuç çıkmış olur arkadaşlar. Tamam. Evet, şimdi gelelim diğer sorumuza. Evet, bu sorumuz. Gelelim bu soruya arkadaşlar. Şimdi X, Y tam sayı demiş. Sistemini sağlayan X, Y ikililerinin için X artı Y toplamı hangisi olabilir demiş. Şimdi bakıyorum iki denkleme birbirini götüren neler olabilir? Alt tarafı, alt tarafı bak bu iki y kare. Hmm. Alt tarafı iki ile çarpalım. Tamam mı? Alt tarafı iki ile çarpıp yukarıyla topladığınız zaman iki y kareler gider. dört y eksi dört y bunlar gider. E burası ne olur? Arkadaşlar yukarıda ne kaldı? X kare artı x kaldı. Aşağıda ne kaldı? iki x iki ile çarp dört x kaldı. O da eşittir. iki kere dört sekiz, yukarıyla topla. Eksi on dört artı sekiz. Buradan x kare artı beş x arkadaşlar x kare artı beş x artı altı eşittir sıfır eder. Değil mi? Bunu bu tarafa atarsak. Burası üçe iki olur. Yani x eşittir üç kere iki altı, üç ile iki topla. beş çarpanlar ayırmadan x eşittir eksi üçe x eşittir eksi iki çıkmış olur. Şimdi bu bulduğum değerleri götürüp yukarıda yerine yazayım. Tamam mı? Şurada yerine yazarsam götürüp arkadaşlar. E, x yerine eksi üç yazdım. Y kare eksi altı artı iki y arkadaşlar artı iki y eşittir dört. Y kare artı iki y dörde at bu tarafa eksi on eşittir sıfır. Bu elim bu bir dursun arkadaşlar. Tamam mı? Elimizin altında bir dursun. Çünkü buradan kökler ne çıkıyor? İrrasyonel çıkıyor. Tamam mı? İrrasyonel. İşimize yaramıyor. Biz tam istiyoruz. X, Y tam istiyoruz. Burada tam çıkmıyor. Gelelim şuraya. X yerine bu sefer eksi iki yazıyorum. Şu alt tarafta y kare eksi dört artı iki y eşittir dört. At bu tarafa. Y kare artı iki y eksi sekiz eşittir sıfır. E burası arkadaşlar dörde eksi iki çarp burayı topla burayı verdi. Yani y eşittir eksi dörde y eşittir kaç çıktı? Artı iki çıkmış oldu. X eksi iki için y eksi dört ya da y iki. Bak tam sayılar çıktı. İstediğimiz yer burası o zaman. E buradan ne olur bizim kümemiz? X eksi ikiye y eksi dört olabilir. X eksi ikiye ya da y iki olabilir. E bize toplamı demiş. X ile y'nin toplamı burada eksi altı. Burada ne? sıfır olabilir dediği için şıklarda hangisi var? Eksi altı var. Tamam. Gelelim sekizinci sorumuza.
Sekizinci sorumuzda bu tip sorularda arkadaşlar harf vereceksiniz. Başka çıkış yolunuz yok. A, A diyelim. Mesela A eşittir sekiz yüz olsun. Tamam mı? E ne olur burası arkadaşlar? A, A artı yedi. Ondan sonra A artı dört. A artı üç. Tamam mı? A artı üç. A artı otuz altı. Şimdi bak burada bir şey hissedeceksiniz. Ne? O da şu. Bununla bunu çarptığın zaman ne oluyor? A kare yedi A. Şimdi bununla bunu çarptığın zaman ne oluyor? A kare, bak tek tek çarpıyorsun. Bununla bunu, sonra bununla bunu, bununla bunu çarpıyorsun. A kare üç A, dört A daha yedi A, dört kere üç on iki. otuz altı. Ha, buradan bakın. Bu ne olur? Ben buraya x diyeyim. Şuna x diyeyim. X dersem x çarpı x artı on iki artı otuz altı eder. Buradan arkadaşlar dağıttığınız zaman x kare artı on iki x artı otuz altı etti değil mi? E bu da x artı altının karesinin açılımı değil mi? Ha, x artı altının karesinin açılımı. O da ne çıkar? Arkadaşlar kökler gider. X artı altı çıkar. Bak x artı altı çıkar. X dediğimiz neydi? Şimdi o çok önemli. X dediğimiz a kare artı yedi a'ydı değil mi? Şurada demiştik bak. Şurada. Şurada demiştik değil mi? A kare artı yedi a. Buydu. Yani dışarıya bu çıktı bu. A'mız neydi arkadaşlar? A'mız buradan sekiz yüz. sekiz yüzün karesi artı yedi çarpı sekiz yüz artı altı. Peki devam ettirelim bu psikopat sonucu. Ee, burası ne? Karesi altmış dört, yanına dört tane sıfır gelir. Karesi budur. Burası beş bin altı yüz değil mi? yedi kere sekiz elli altı, beş bin altı yüz artı altı. altı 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 sıfır altı beş altı dört. Bakıyorum yukarıda hangisine denk geliyor? altı dört beş altı sıfır, o da deniz diye denk geliyor arkadaşlar. Gelelim şu sorumuza. Arkadaşlar bakın çözüm kümesi bir elemanlı. Şimdi bu çözüm kümesi bir elemanlı ise burada şöyle bir durum söz konusudur. Ya yukarısı şöyledir. X eksi iki, şu ikinci derece denklem ya burası. Bla bla çarpı x eksi iki bölü x eksi iki. Bunlar gidecek. Bak buradan tek bir tane eleman kalacak değil mi? Ya böyledir. Yani kısacası bu x eksi iki aynı zamanda yukarının da köküdür. Ya da ikincisi şu. Yukarısı neyin karesidir? X eksi ikinin karesidir. Tamam mı?
Yani bir ifadenin karesi. X eksi iki olması şart değil ama bunun katları da olabilir. Ee, buradan bunlar gider. Sonucu yine bulmuş olursun. Tek çözüm kümeli bir sonuç çıkar. Ya burası yeter ki x eksi ikinin katları olsun. Kat sayısı bunun değişebilir. Tamam mı? Yani ikiye dört olursa iki parantezini alırsın. iki çıkar. Yine x eksi ikiler gider. Ee, bir tanesi kalır. Oradan sonucu yine bulursunuz. Yeter ki x eksi ikinin yukarısı katı olsun. Yani kısacası ya tam karedir ya da bu şekildedir. O zaman iki duruma göre inceleyeceğiz. Birinci durum yukarıda kökünün olması, tamam mı? Ha, x yerine ne yazıyorum ben? iki yazıyorum. iki yazarsam iki çarpı ikinin karesi k artı bir çarpı iki artı iki k eşittir sıfır. Buradan dört kere iki sekiz. iki k artı iki artı iki k eşittir sıfır. Buradan dört k eşittir eksi on. K eşittir eksi beş bölü iki. Birincisi bu. İkincisi de yukarının neydi? Bir tam kare. Tam kare ise yukarısı tam kare ise yukarısı tam kare ise e, delta'yı ne alırım? Delta eşittir arkadaşlar sıfır alırım değil mi? Tam karelerde öyleydi. Yani b kare arkadaşlar, b kare aşağıya doğru inelim, yer var mı bakalım, varmış. B kare k artı birin karesi yani. B kare delta b kare eksi dört a çarpı a'mız iki idi. C'miz neydi arkadaşlar? Bakalım iki k idi. Yani tam karesi delta sıfıra eşit. Buradan k kare artı iki k artı bir. Buradan da eksi on altı k eşittir sıfır. Tamam mı? E buradan ne olur? K kare eksi on dört k artı bir eşittir sıfır. K'nın alacağı farklı değerler toplamı bak. Farklı değerler toplamı bize nedir? Kökler toplamı değil mi? Burada eksi beş bölü iki idi. Şuradan bulmuştuk. Burada da kökler toplamı nedir? x bir artı x iki eksi b bölü a'dan on dörttür değil mi? on dört ile bunu ne yaparım? Toplarım. Eksi beş bölü iki artı on dört. Bununla bunu çarp. Buradan yirmi sekiz, yirmi üç bölü ne çıkar buradan? iki çıkmış olur. Evet. Gelelim şu bomba sorumuza. Evet. Şimdi K sıfırdan farklı bir gerçel sayı denkleminin iki farklı gerçel kökü varmış. K'nın alacağı farklı değerler toplamı. Şimdi şöyle yapalım. Bunu buraya atalım. Bunu da buraya atalım. Ne olur? dört k kare x kare eksi on iki k x artı dokuz eşittir. Eksi x kare artı iki x eksi on beş.
E burası neyin açılımı? iki k x eksi üçün açılımı değil mi karesinin? Birincinin karesi çarpımın iki katı, ikincinin karesi bu. E burası ne? Bakın beşe eksi üç çarp burayı toplu orta tarafı verdi. Eksi x artı beş ile x eksi üçün çarpımı. Peki hangi durumda bu sağ taraf sol tarafa birbirine eşit olur? Sadece şu durumda olur. Eğer ben buraya eksi üç verirsem burası sıfır olur. E burada da ne yazacağım? X yerine eksi üç verip sıfıra eşitleyeceğim. Yani iki çarpı eksi üç eksi altı k eksi üç eşittir sıfır durumu. Bir de x yerine eksi üçü değil de eksi beş pardon pardon eksi üç olur mu? Burası ne? Eksi beş sıfırlar değil mi buraya? Eksi beş veriyorum. Burada da ne veriyorum? Eksi beş veriyorum. Eksi on k eksi üç eşittir sıfır. Ancak bu durumda olur ya da x yerine kaç yazarım? üç. O zaman burada da x yerine kaç yazarım? üç. üç yazarsam altı k eksi üç eşittir ne olur? sıfır. Tamam mı? Yani her iki tarafta da verdiğim değerler ancak sıfıra eşitlerse iki tarafı da o zaman birbirine bunlar eşit olur. Çünkü biliyorsunuz bir sayının karesi hiçbir zaman negatif bir sayıya eşit olmaz. Ancak içerisi sıfır olursa eşit olur. Buradan bunu bu tarafa atarsak k eksi üç bölü on çıkar. Buradan da k ne çıkar? bir bölü iki çıkar. Alacağı değerler toplamı bir bölü iki ile eksi üç bölü onun toplamı. Şu ikisinin toplamı. Eksi üç bölü on arkadaşlar artı bir bölü iki. Burayı beş ile çarpıyorum. Ne oluyor burası? E, iki bölü on. Yani bir bölü beş çıkmış oluyor arkadaşlar. Böylelikle sizlerle beraber üçüncü bölümü de bitirmiş olduk arkadaşlar. Yani bölümleri beğeniyorsanız, ediyorsanız arkadaşlar, arkadaşlarınıza da tavsiye, tavsiye ederseniz memnun olurum. Yani, yani biliyorsunuz arkadaşlar, yani biz şu çok önemli. Burada bir emek veriliyor, bir emek sarf ediliyor. Ee, bu ne kadar çok beğenilirse, ne kadar çok abone kazandırırsa bizi de o kadar çok aşkı şevkli hale getirmiş olur arkadaşlar. Daha çok istekli oluruz bu mevzuda. Duyarlılığınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.